Bir tane yirmi onluk al, bir yirmi beşlik al.
Vallahi biz de e, kahve satıyoruz burada. Hem Türk kahvesi hem Osmanlı kahvesi çeşitlerinden. Bu sene e, gerçekten de iki sefer e, yüklü bir zam geldi. Geçen e, bundan beş altı ay önce altmış liraya satılan kilosu Türk kahvesinin şu anda doksan T L bir kilo Türk kahvesi. Yani bayağı bir zam gördü. E, talepler e, biz de toptancılara sorduğumuz zaman hani Brezilya'da bir ürünlerin çok kısıtlı olduğunu söylediler. Kurak gittiğini, hani istenilen ürünün e, dekorate olarak alamadığımızı, bu yüzden fiyatlara yansıdığını söylüyorlar.
E biz de ufak esnaf olarak burada e, satmak için mesela kahve toptancılarından kahve istediğimiz zaman atalım, atıyorum yüz kilo istesek anca bize yirmi beş otuz kilo işte daha sonra yine göndeririz diye böyle şey oluyor. Ama bu fiyatlarda kalacak mı, yine de mi artacak? Onun da bilincinde değiliz. Benim aklımdan geçmiyor diye şimdi e, mesela hem Türkiye'nin nüfusu arttı hem de kahve tüketimi çoğaldı. Mesela burada bir Eminönü'nde esnaf olarak e, gözle, gözlemlerim yani insanlar bayağı kahve tüketiyor. Eskiden kahveleri yaşlı, orta yaşlının üstündeki insanlar içerdi. E şimdi kafelerde bakıyorsun gençlik yani tüketimimiz aşırı derecede arttı. E şimdi bu talep de karşılanmazsa e, bir şey olabilir yani, olmaz değil yani. Bir kahve krizi olabilir. Olabilir diye düşünüyorum yani, İnşallah olmaz. Türk kahvesinin taze çekilmiş fiyatı şu anda doksan T L. Dediğim gibi işte bu üç ay içinde aşağı yukarı yüzde elliye yakın bir zam gördü yani. Bence gidiyor. Yani bir kilo kahve, Türk kahvesi doksan T L ise bir lüks tüketim oldu yani. doksan T L ufak bir para değil. Biz bir şey ufak esnaf olarak yüz kilo kahve siparişi versek bize bir yine hani yok olmasın diye yirmi beş kilo otuz kilo gönderiyorlar. Hani onlar mı stoklu çalışıyorlar veya az mı satmak istiyorlar, onun da e, bilincinde değilim yani.
Okay, medium kilo. Bir tane yarım. Yes. Yes, yes, medium kilo, medium, medium.
Yarım mı istiyor abi?
Yarım. Dört tane iki yüz.
Evet, devamlı alıyoruz, evet. Her geldiğimizde alıyoruz. Olmazsa olmazı yani, mecbur. Bugün bir kilo alacağım sadece. Fazla almayacağım bu sefer. Arabayla döneceğim. Yetiyor. Fazla içemiyoruz.
Mesela ya bu böyleydi. Yani bu insanın kendi şeyiyle ilgili.